Sevgili Aksaray İl Emniyet Müdür Yardımcısı Ömer Parıltı. O gazeteci arkadaşımıza attığınız yumruk ve ettiğiniz laflar bana da atıldı, bana da edildi. Öyle sayıyorum. Ve bu sebeple size çok samimi bir soru soruyorum. Ya siz kimsiniz ya? Siz kendinizi ne sanıyorsunuz? Adli bir olaydan ötürü görev yaptığınız emniyette nezarete atılanlara da bu şekilde yumruk sallıyor musunuz? Siz gazeteciye yumruk atma ve İddia o ki küfretme gücünü nereden alıyorsunuz? Yoksa yeni Türkiye'deki gazetecilere yönelik tavır mı size güç kuvvet veriyor? Evdeki eşiniz, çoluk çocuğunuz sizin istemediğiniz bir şey yaptığında da böyle sallıyor musunuz yumruğunuzu? Anlaşılan üniformanızın üstündeki yıldızlar arttıkça daha anlayışlı bir insan olmanız gerekirken adına insan denen hiçbir varlığın yapmayacağı işlere kalkışıyorsunuz. Size bir teklifim var. Üniformanızı çıkarın, şikayette bulunmayacağınıza söz verin ve bana gelin Allah aşkına aynı şekilde bir yumruk atın. Görün bakalım cevabı nasıl geliyor.